Değerli arkadaşlar, bugün biraz da mesleğe yönelik matematik e, uygulaması yapalım. Piyasada görüyorum ki e, yani gerçekten büyük işler yapan insanların, yani gördüğünüzde e, ya bu işi bu adam yapmış ne kadar büyük usta falan diye düşündüğünüz adamların, e, bu ustaların piyasadaki arkadaşların çoğu alınmasın. Ben e, kesinlikle onlara saygım sonsuz. E, çok büyük e, oranda yani çoğunun sıfır matematikle bu işi yaptıklarını görüyorum ve bu üzülüyorum. Yani bu e, evet teknik bilginin, bilimin arkadaşlar yani temeli matematiktir. Ondan sonra ikinci e, konu, işlediğiniz metal her neyse onu çok iyi bilmeniz lazım. Onun özelliklerini, e, bunun da yolu fizik, kimya bilgisidir değerli arkadaşlar. Yani fizik, kimya, matematik ayrılmaz bir e, üçlü gruptur. Yani eğer e, elektrik konusuyla, elektrikle ilgili bir iş yapıyorsanız. Şimdi değerli arkadaşlar, elimizde bizim, elimizde sayılar var. Bu sayılarla biz işlem yapıyoruz. Mesela bir sayının karekökü nasıl alınır? Bunu adam bilmiyor. Bir sayının işte yüzde onu nasıl alınır? Bunu bilmiyor. Bir sayının yüzde on beşi nedir? Bunu bilmiyor. Ve çoğu insan bunu e, hesap makinesiyle yapıyor. Ancak hesap makinesi elbette e, etkili bir durum ama hesap makinelerinin çalışmadığı durumda da arkadaşlar bazen e, insanlar manipüle edilebiliyor. Yani hesap makinesi evet doğru, güzel bir alet, iyi çalışıyor ama hesap makinesinin de kimi zaman doğru gösterip göstermediğini de test etmeniz lazım. Onun için de sizin biliyor olmanız lazım. Şimdi e, mesleğimize yönelik arkadaşlar bazı ufak e, yani tabii bu üniversite mezunları için, yüksek matematik bilen mühendisler için boşa bir e, şeydir ama e, özellikle piyasada iş yapan arkadaşlar için bunlar önemlidir arkadaşlar. Şimdi sayıların üzeri e, sayılardan başlayalım. Bir sayının arkadaşlar sıfırıncı kuvveti, bu A da olabilir. Ondan sonra on da olabilir. Fark etmez. Bu bire eşittir arkadaşlar. Kuraldır bu yani. Bu kuralı ben koymadım. Bu matematiksel bir kuraldır. Bir sayının onuncu kuvveti, şey birinci kuvveti kendisine eşittir arkadaşlar. A'nın birinci kuvveti A'ya eşittir. beşin birinci kuvveti beşe eşittir. Bu e, beş, on, şey, onun ikinci kuvveti arkadaşlar basitçe onun yanına iki sıfır, yani birin yanına iki sıfır koy şeklinde düzeltilebilir. Bunun da açılımı aslında on çarpı ondur değerli arkadaşlar.
Aynı şekilde A'nın e, ikinci kuvveti A çarpı A'dır. Yani A'yı iki kere çarpacaksın demektir. beşin ikinci kuvveti beş çarpı beş, o da eşittir yirmi beştir. Aynı şekilde onun üçüncü kuvveti bin. A'nın üçüncü kuvveti A, A, A'dır. beşin de üçüncü kuvveti beş, beş, beştir arkadaşlar. Bu da yüz yirmi beş yapar gibi böyle devam ettirebiliriz. Şimdi aynı zamanda bir de eksi olduğunda ne oluyor? Bunu görelim. A'nın eksi şey onun eksi birinci kuvveti demek. Eksi birinci kuvveti demek bir bölü on demektir. A'nın eksi birinci kuvveti de bir bölü A demektir. beşin eksi birinci kuvveti arkadaşlar o da bir bölü beş eksi beş artı bir demektir. Yani şeye yukarı çıkınca artı bir, aşağı çıkınca eksi bir. Onun eksi birinci, ikinci kuvveti arkadaşlar bir bölü yüz demektir. Aynı şekilde A'nın eksi ikinci kuvveti bir bölü A kare demektir. Aynı şekilde beşin eksi ikinci kuvveti eşittir bir bölü yirmi beştir arkadaşlar. Şimdi yüzdeler önemli bir konu. Yüzde, yüzde on ne demektir? Yüzde on mesela. Yüzde on. beş yüzün yüzde onu arkadaşlar ne yaparsınız? Bir sıfırını atarsınız ellidir. beş yüzün yüzde yirmisi nedir? Arkadaşlar ee, gene beş bir e, sıfır atarsınız. iki ile çarparsınız. Bu da yüzdür arkadaşlar. Gibi. Bunları e, arkadaşlarımız ne yapmıyor? Çoğu zaman anlayamıyor, bilmiyor. Yani sıfır nokta bir eşittir arkadaşlar bir bölü on demektir. Aynı şekilde sıfır nokta yirmi iki bölü on demektir. Bu da bir bölü beşe tekabül eder. Aynı şekilde sıfır nokta yirmi beş demek değerli arkadaşlar yirmi beş bölü yüz, o da bir bölü dört demektir. Bu da çeyrek demektir arkadaşlar. Çeyrek dediğiniz zaman bunu anlarız. Ama çeyrek saat dediğiniz zaman arkadaşlar saat altmış dakika olduğu için on beş dakika anlarsınız. Şimdi bu mesleğe yönelik basit matematik uygulamaları, yap, uygulamaları yapmak istiyorum ki arkadaşlar e, herkes e, bilsin. Bu, yani geçenlerde lise öğrencilerine bir üçgenin açılarını soruyorum. Yani şöyle bir dik üçgen var. Diyorum ki şu açılar dik üçgen. Burası diyorum dört diyorum. Şurası diyorum pardon. Şurası üç diyorum. Şurası dört diyorum. Bu üçgenin diyorum. Şurası nedir? Burası nedir? Şunun hipotenüs olduğunu bilmiyor bu arkadaş.
Ve piyasadaki çoğu usta da bunu anlayamıyor arkadaşlar. Yani yazık ama yani böyle bir durum var. Eğer böyle bir üçgen varsa elinizde değerli arkadaşlar, bu üçgen, bu üçgen yani ister bu taraftan bakın, şu taraftan bakın. Diyelim ki şu açı otuz derece olsun, şu açı altmış derece olsun. otuz, altmış, şu da dik açıysa burası doksan derece olur. doksan derece. Eğer şu iki açı birbirine eşitse nedir arkadaşlar? Şurası kırk beş, kırk beş. Bu da dik açıysa doksan derece olur. Niye? Üçgenin açıları toplamı yüz seksen derece çünkü. doksan ise bir tanesi. Ki biz bunları çok kullanıyoruz. Yani e, bu ne demektir? O zaman bu kenarlar da aynı demektir. Burası A, burası A. Burası da arkadaşlar nedir? Ee, iki e, A kare artı A karedir. Bu da arkadaşlar e, iki A karedir yani. A kök iki şeklinde şeklinde düzeltilir. Özellikle matematik şeyde elektrikçiler, biz elektrikçilerin kullandığı bazı e, kısaltmalar vardır. Bunlardan bir tanesi kök üç sayısıdır. Arkadaşlar güç hesaplamalarında biz bu sayıyı sürekli kullanırız. Bunun sayısal değeri değerli arkadaşlar bir virgül yetmiş üçtür. bir virgül yetmiş üç. Biz bunları mesela kök iki dedi, şey, e, kök iki dediğiniz zaman arkadaşlar bu da kök birden büyük bir olsaydı bir kırk birdir arkadaşlar. Şuradan da e, gösterebiliriz. iki kök. Böyle devam eder. bir kırk bir, bir kırk bir, bir kırk iki şeklinde devam eder böyle. Bunu kullanırız arkadaşlar. Şimdi diyorum ki arkadaşlara, ya diyorum şu bir üçgen şu şekilde A kenarı, B kenarı, şu da C. C hipotenüs. Şurası doksan derece. Şu alfa açısı olsun. Diyorum ki bu üçgenin sinüs kosinüs tanjantı nedir? Bunu bulabilir miyiz? Kotanjantı nedir? Ee, adam şunu bilmiyor. Sinüs eşittir alfa açısından, şu açıdan baktığınızda karşı açıya karşı dik kenar, açıya karşı dik kenar B bölü büyük kenar yani hipotenüs C olduğunu bilmiyor arkadaşlar. Kosinüs dediğiniz zaman arkadaşlar açıya Komşu kenar A bölü hipotenüs C. Aynı şekilde tanjant dediğiniz zaman da ee, karşı dik kenar bölü komşu dik kenar olduğunu, kotanjant ise tanjantın tersi A bölü B olduğunu arkadaşlar bilmesi lazım. Bunu niye söylüyorum arkadaşlar? Bu güç hesaplarında geçerli bir şey. Şimdi e, geçenlerde e, bir iş yapıyoruz. Şimdi normalde üç fazlı dalgalı akımda, yani arkadaşlar nötr hattından çok az akım geçer. Hatta dengeli ise hiç akım geçmez. Şimdi nötr hattındaki kabloların ince yapılmasının bir sebebi olması lazım. İşte sebebi budur. Yani normalde dengeli ise arkadaşlar bu sebepledir. Onu anlamıyorsa vatandaş kaçak akım rölesini anlayamaz yani. Şimdi kaçak akım rölesini anlayamıyorsa da diğerini anlayamaz gibi. Şimdi değerli arkadaşlar, bir daireyi insanlar anlayamıyor. Ya bu daire şöyle bir bir tur, yani kendi ekseni etrafında duracaksın. Bir tur atacaksın. Al sana bir daire çizdin. Yani bu bir dairedir. Bu bir dairedir. sıfır derece, doksan derece, yüz seksen derece. Şuraya gelince iki yüz yetmiş, her şey dilim kırk, doksan derecedir. Buraya geldiğinde tekrar üç yüz altmış derece yapar. Saat ibresinin ters yönünde. Ters yönde de yapabilirsin. Ee, burası arkadaşlar artı. Şurası eksi. Dik kenarlar y, eksi y. Şuralar eksi x. Burası artı x şeklinde gösterilir. İki düzlem yani bu. Bunu ilkokulda gösteriyorlar, ortaokulda gösteriyorlar. Artık lisede gösteriyorlar. Yani bunu e, bilmemek artık cidden e, bir sıkıntı yani. X, Y ekseninde X'in eksenini, Y'nin eksenini bilmeyip lise mezunu olacak adam ve işin kötü tarafı bu adam e, sana geliyor, diyor ki ben diyor usta olacağım, ben çok iyi ustayım diyor. Ya sen ustasın ama senin e, matematiksel olarak yap, işte yaptığın işe katabileceğin bir şey yok yani. Yani robot bile e, şu anda günümüzün robotları bile bir sürü analiz yapıyor ve senden çok daha iyi iş çıkarabilir. Çünkü analiz yapma yeteneğine sahip. O, sen analiz yapamıyorsun. Sen sadece o parçayı oraya koyuyor, koyabiliyorsun ve doğal olarak bir faydan e, olmuyor. Şimdi bu bir üçgen şeyse arkadaşlar, daire ise şuradan şurası dairenin çapıdır arkadaşlar. Şu kadar çapıdır. E bunun yarısı şu kadar olan kısmı da Şu kadar olan kısmı da buranın yarıçapıdır. Burası da arkadaşlar dairenin çapıdır. Şuradan başlarsın sıfır dereceden. Mesela otuz dereceyi göster diyorum. otuz derece şurada bir şey olması lazım. kırk beş derece şu ikisinin ortası olması lazım. Şuradan bir açıdır. Bakın kırk beş derecenin iz düşümüne baktığımız zaman arkadaşlar şu kesik kesik çizdiğimizde şurası y eksenindedir. Burası x eksenindedir. Yani hem x eksenindedir hem de y. Peki şuraya çizdiğim e, açı aynı zamanda R midir? Evet. Aynı zamanda yarıçaptır arkadaşlar. Ben istersem şuradan çizeyim bunu. Bu da aynıdır. Bu da yarıçaptır. Bak bu da yarıçap, bu da yarıçap. Değişmez. Şu da yarıçap. Bakın yarıçap istediğim kadar sayıda e, orta noktadan şu sıfır noktası diyelim. O noktası da diyebiliriz. Bu noktadan istediğim kadar çizgi çizebilirim. Ya dış yayı kesecek. Bunların hepsi yarıçaptır arkadaşlar. İster bu noktadan, ister bu noktadan, ister bu noktadan, ister bu noktadan. Nereden istersen sonsuz sayıda yarıçap çizebilirim. Yani bunu gerçekten öğrenmemiş olmaları beni üzüyor. Yani şurası doksan diyorsun. doksan derece. Şurada x var mı? Yok. Sadece y var. Şurada x var mı? Yok. Şurada x var, y var mı? Burada da y yok. Burada da y yok. Çünkü y ekseninde bunlar sıfır formatındadır. Yani şurada sıfırdadır. Yani e, dolayısıyla arkadaşlar e, bir güç hesaplamasında e, herhangi bir şey oldu, motor hesaplamasında, bir şey hesabında e, kimse şey yapamıyor değerli arkadaşlar. Yani üstüne bir şey koyamıyor. Yani bu matematiği bilmeden bunları yapamıyor. Doğal olarak da e, bunları öğrenmeleri lazım. Öğrenmek lazım. E, ben bunu şunun için söylüyorum. Yani e, ne iş yaptığınız, ne yaptığınız beni ilgilendirmez. Yani ister böyle devam edin hayatınıza, isterseniz çok iyi öğrenin. Ama çok iyi öğrenirseniz bunun illaki faydasını göreceksinizdir. Özellikle e, elektrikle ilgili konularda bir, e, trigonometri, sinüs, kosinüs, tanjant, bunları bilmeniz lazım. Daha ileri seviyelerde limit, türev, daha ileri seviyelerde integral, daha ileri seviyede diferansiyel denklemler. Bunları da bilmek lazım. Şimdi bunları bilmeden arkadaşlar e, hesap yapar mısınız? Yaparsınız. Mesela köklü işlemler. Köklü işlemleri de anlamıyorlar. Mesela işte atıyorum A'nın karesi diyorsun. Evet işte bu bir sayıysa diyelim ki altının karesi nedir? otuz altı. E diyorsun ki otuz altının kökü nedir?
otuz altının kökü yirmi beşin kökü nedir? Diyor. Bu diyor evet altı diyor. Buna ee, ne diyor? İşte beş diyor. Tamam mı? beş diyor. Peki diyorsun kök otuzun ne olur? Şimdi mantıken düşündüğünüzde bu altı olmaz. beş de olmaz. Ama beşten büyük altıdan küçük bir rakam olması lazım. Değil mi? Bakın. otuz altı burası. Burası yirmi beş. Dolayısıyla bu da otuz demişim. Yani bu sayıyı ben atıyorum tabii tamamen. Şuradan hesap makinesinden kontrol edebiliriz. Bu mesela altı virgül pardon beş virgül elli altı diye bir sayı attım ben. Bakalım. Yani öğrendiğimiz matematikte böyle bir şey olabileceğini öngörüyorum. otuzun kökü. Evet arkadaşlar. İyi atamamışız. beş virgül kırk yediymiş gerçekten. beş virgül kırk yediymiş. Gerçekte buymuş. Ama şu değildir yani. Ee, altının karekökü. Şey otuz altının karekökü. Ee, altı iken yirmi beşin karekökü beş iken bunları biliyorsun. Ee, otuzun karekökü yedi, yedi olmaz yani. dört de olmaz. Niye? beşten büyük olacak. altıdan da küçük olacak. Ee, arada bir sayı olacak. Değerli arkadaşlar, e, meslekle ilgili e, böyle basit matematiklerden başlayıp meslek matematiği e, anlatmak istiyorum biraz da. E, bunu şunun için yapmak istiyorum. En azından teknik anlamda kendisini geliştirmek isteyen vatandaşlarımız, bizim kanalımızı takip eden arkadaşlarımız kendilerini biraz geliştirsinler, üretimlerini biraz kalite katsınlar ve e, yani bu kendileri için iyi olur. Evet, bilgisiz de bir işler yapılır ama bilgisiz yapılan işler arkadaşlar ortada. Yani kalite katamıyoruz işlerimize. Netice itibariyle varmış gibi oluyor ama olmuyor. Yani birim zamanda çok şey kaybediyoruz. Yani e, zamandan kaybediyoruz, enerjiden kaybediyoruz vesaire. Arkadaşlar unutmayın, bilimsiz, zahmetsiz kazancın arkadaşlar yani sabun köpüğü gibi bir şeydir. Gelir ve gider. Bilim yoksa içinde, zahmet yoksa, emek yoksa, alın teri yoksa, evet diyebilirsiniz ki bizim ülkemizde arkadaşlar insanlar hiç emek harcamadan çok zengin oluyorlar. Evet, öyle bir yanılsama var ama unutmayın, bu da geçer.